O da işte annem sekizde çağırıyor, yayın gelecek diye saat ona kadar.
Ben yayın, yayın yok dedim ama e, bizimkiler müsait olmadılar.
Autonomy is an illusion.
Abi bir daha vardı bak.
Autonomy is an illusion.
O da işte annem sekizde çağırıyor, yayın gelecek diye saat ona kadar bizim evde kaldı.
Ben yayın yayın yok dedim ama e, bizimkiler müsait olmadılar. Editörler.
Excellent work.
Abi adam geldi buraya.
Uzaklaş o zaman oradan.
Abi.
Hangarda mı?
Öldü herhalde.
Gördüm.
Alo, duyuyor musun beni? Bak yumruk. Vuramadım.
Baran abinizi kaldırın.
<laughs> Helal abi.
Adam pompadan çok iyi oynuyor adam dedi sana.
Seni yumrukluyor muydu?
Levye attı, canını gördüm.
Ha, bu oyunun bana bir hıncı var, sana söyleyeyim de bana hala tabanca verdi.
Levye diyorum, yumruk düştüm.
Abi biliyor musun, ben bu oyuna başladığımdan beri kertenkeleyi yedim işte M yedi yüz altmış ikinin sanıyordum.
Hmm. Ya bitirme bari ya. Bitirme bari ya. Zeynep Zeynep çıkabilirsen çık.
Zeynep böyle gel, böyle gel. Berk kaldırsana burada.
Adamı görmedim ben halen ha. Evde mi?
Ben de görmedim ki.
Tamam şimdi gördüm şimdi.
Nerede abi?
Duvar dibinde ben oynuyorum şu anda. Olabilir mi? Tamam ben oynadım oraya. Üçlü motoru alın da öyle gelin.
Nerede olduğunu görüyor musunuz abi?
Görüyorum görüyorum.
Yok, görmüyorum. Canı bir abi, iki tane head vurdum.
Ya. Baran abine gelmen lazım. Şey, Baran sen koru da Zeynep abine gelmen, şey, babana gelmen lazım kızım.
Bir dakika abi kaldırırım ben.
Bomba atıyor, bomba düşeceğiz. Bak attı. Ağzımıza atacak bombayı.
Şimdi
Baran bekle. Baran sağa geldi. Baran sağa geldi. Baran sağa geldi. Baran sen Bertuş beni tutsun sen.
Ertuğ kaldır.
Sol geldi Baran. Bas canını. Gel abine. Geldi. Soldan geldi. Şimdi gel abine. Helal sana be. Adamsın. Ne yapayım kızım? Ne yapayım yani? Sanki isteyerek mi yaptık?
Şimdi bitti.
Şimdi bittiler. Solda drop var ve muhtemelen adam var orada. Kastı. Geliyor araba bak gördünüz.
Araba geliyor.
Çok fena kastı. Araba gitti oraya. Ha baygınlarını çaldım ben.
Baran bırak. Bırakmadın ki ben çalayım. Bırakmadın ki. Bir sürü kill vardı orada, hiçbirini alamadım. Bin bin arabaya bin.
Abi şurada bir kişi daha var.
Bertu sen oradan bizi oradan bizi koru Bertu.
Enemies ahead!
Ha biri daha var burada. Araba.
Ha biri.
Ha, ben bir tane leş aldım.
İyi yaptın, eline sağlık.
Burak sekiz x vereyim, altı ver bana. Hadi Emirleri de bıraktım.
E, kaçma. M yirmi dört önemli değil. sekiz x'i ver abine.
Burada bir yerde.
Sen görebiliyor musun Bertu?
Yok abi ben de görmüyorum şu an.
Kasıyor Levent'miş sen.
Abi şu ha, aldım tamam. Abi birisi koş motorla geliyor.
Ölmedi. Ölmedi. Pingi var, şey var. Hareket edip edip duruyor. Baran sen ee, Bertu alsana arabayla. Aslında alan da küçük kalmış ya, boş ver.
Bence de arabaya gerek yok hatta. Lan. Bertuş bana gelsene. Ya.
Geliyorum abi.
Yelek gitti bende.
Ben sana geleyim abi, yanına yelek getireceğim.
Yok yok, önemli değil bir tanem. Sen siz kendinizi korumaya devam edin. Ben şundan bakacağım yeleğe ya. Tamam, bunda yelek varmış. Groza var. Sağımızda drop var. Rozhok Tepe'de araba var.
Bu gözleri alacağım mı?
Almayacağım, almayacağım da loot'la uğraşmayın artık. Bak çocuklar, araba geldi bak.
Ben almayacağım sana.
Şu üstte.
I need some rune crystals.
Şurada.
Enemies ahead!
Canı yok ya. Bir tane daha vursak ölecekmiş. Sniper var mı ya? Sniper lazım.
Yes be.
Taştı abi. Bitti mi?
Bertuş'um harikasın ya, neler yapıyorsun sen?
Evet.
<laughs> Teşekkürler abi.
Sen var ya harikasın harika. Kasıyor ama çocuklar.
Bu alan on kişi çok ya.
Bura çok açık abi yani.
Siz olun.
E, azalt azaltalım o zaman Bertucuğum.
Tamam. Adam kaçmaya çalışıyordu. Kaçarken vurdum. Bak abi kaçıyordu.
Ya sen bir
Kaçmadan önce bir tane vurdum. Smoke'un içine girdi. Smoke taradım. Baktım adamı öldürmüşüm.
sen harikasın harika. Ben izledim seni ya.
Bir de adamın şeyi çok kötü.
Aç bir, bir saniye araba sesi aldım ama.
Spreyi çok kötüydü.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Orada araba var da ben yakın bir ses aldım gibi sanki.
Abi üç kişi çatıda.
Adamlar orada üç kişi duruyor abi.
Ha, gördüm adamı, gördüm gördüm.
Dört kişiler.
Oraya sprey mi atsak abi?
Yo, yo, bekle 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 gelsinler, hiç karışma.
Evet.
Karışma, gelsinler gelsinler.
Geliyorlar.
Abicim iki tane kar doksan sekiz vurdum, adam düşmedi ya. İki tane kar doksan sekiz.
Uğur abi kaç kilim var?
O, on beş.
Helal size abi. Kaç yaşın var?
on beş oldu çocuklar. Ama çok güzel oynadınız yani. Ben sizin oyununuzu çok beğendim özellikle.
Abi video YouTube, YouTube'a mı atarsın Instagram'a mı?
YouTube'a atarım. Aa adam üstte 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 üstte. Bas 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 çocuklar, basın basın basın. O da yedi benden bir tane de düşmedi ama.
Helal size be. O da burada, o da burada, burada. Bu kadar işte be.
Hı.
Bertuğ'cum neler yapıyorsun sen?
Ne oynadım?
Sen ne kadar güzel oynadın böyle.
Teşekkürler abi.
Elinize sağlık.